Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Öyküm, ojeleri de hemen gösteriyorsun. Bakıyorum da arkadaşlar, ay güneş vurdu. Bakar mısınız? Biz neler yaptık? Öyküme en sevdiği renk mor oje sürdük. Üstüne de neler yaptık anlat Öykümcüm.
Bu üçgen, bu babamın harfi, bu kimin?
Annenin
Annemin harfi, bu kalp, bu da yıldız, bu Ayşe Bilge'nin
A'sı,
ası, sonra bu da kalp, üçgen yine, bu
kalp, yıldız.
yıldız, benim harfim.
Evet, Öykümün özel. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi biz size araba vloguyla geldik. Öyküm bize neler anlatacaksın? Ah, ay, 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 babası ne yapıyorsun?
<laughs>
Ay, ya şaşkın mısın ya? Ne yapıyorsun? Ay, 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 Allah'ım ya. Ay, Öykü.
Ne oldu, hayırdır, ne oldu?
Ay, ay. Gerçekten, gerçekten çok sallanıyor. Ay Öyküm sen gülüyor musun? Ben çok korktum. Ya ne yapıyorsun ya? Şebek misin ya?
Ne yapıyorsun ya?
Bak ya Allah'ım yine ya. Tövbe estağfurullah, sallama şu arabayı.
Ne var? Duruyorum ya. Arabayla duruyorum.
Aa! Ya Allah'ım ya Rabbim şuna bak.
Tamam tamam, sakin, tamam, sakin ol. Geçti geçti, tamam.
<laughs> Çok korktum Öyküm. Ah, sen de korktun mu?
Düştük.
Otur yerine, otur otur.
Aa arkadaşlar bayak.
Aa, evet, 29 Ekim geliyor. Öyküm gösteri yapacak.
Benim okuyum çok güzel. Havaya şemsiye yapmışlar, yere boymuşlar.
Evet, 29 Ekim kutlaması yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin, onu da sizinle paylaşacağız. Öyküm gösteri yapacak. Evet arkadaşlar, şimdi araba vlogunda Öyküm bize neler anlatacak geliyor. Öykümcüm.
Arkadaşlar.
Şimdi seni şiddetle kınıyorum Öyküm.
Bir dakika.
Neden? Çünkü emniyet kemerini bağlamamışsın.
He.
Senin burada kemerin var. Bunu geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, kemer takmadan arabaya binmiyoruz. Biliyorsunuz değil mi? Evet, kemerlerimizi takalım. Güvenliğimiz için bu çok önemli.
Olmuyor.
Bakalım babası takmış mı? Babası da takmış gördüğünüz gibi.
Ay, gözlüğümü takmam lazım.
Evet. Babası da emniyet kemerini takmış. Öyküm de taktı. Arkadaşlar lütfen kemerlerinizi takmadan arabaya binmeyin. Bu çok çok önemli değil mi Öykümcüğüm? Neden önemli?
Çünkü kaza yaparsak şöyle düşeriz yere.
Evet. Aynen öyle arkadaşlar. Anladınız mı? Lütfen bu bir kamu spotudur. Emniyet kemerinizi bağlayın. Öyküm bir de ışıkları anlatır mısın bize?
Işıklarda Ama ışık
Kırmızı ışık neydi?
baba bir yazılar almış benim.
Aa, bileziğin mi var burada?
Havaya.
Bak ya.
Ne bilezik çıktı ya?
Öykümün bileziği arabada kalmış. Onunla tesbih gibi oynuyor. Verme Öyküm tesbihini. Evet arkadaşlar, kırmızı ışık dur.
Dur.
Sarı ışık bekle.
Ve
Yeşil ışık geç. Aa, yine ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim.
aya.
Aa, Öyküm. Öyküm. Ay kaza yapacağız, çok korkuyorum. Ay nasıl sürüyor arabayı, bir daha ben süreceğim ya. Öyküm bile sürse daha güzel sürer yani, tamam mı? Tamam mı? Dikkatli sür.
Bak var ya şöyle yaparım.
Ay. Arkadaşlar sakın Öyküm babasının sürdüğü gibi olan arabalara binmeyin, çok korkunç. Evet arkadaşlar, Öyküm bizi kırmızı ışıkta geçtiğimiz anda uyarıyor değil mi Öykümcüm? Sarıdan kırmızıya geçerken durun diye bağırıyor. Siz de bağırın, tamam mı? Babanız anneniz sakın kırmızı ışıkta geçmesin. Yoksa ne olur Öyküm?
Çünkü kaza yapar.
Evet. O yüzden buna da çok dikkat ediyoruz. Sonra başka ne kurallarımız var?
Mesela şu tabelaları biliyor musunuz?
Tabelalar var. Dur.
Mavi tabela nedir?
Şu mavi tabelaya bakalım. Yürüyüş yolu.
Da bekleyecek.
Yürüyüşüyor.
Bekleyeceksin diyor. Ay. <laughs> Yine yamuldum ya. Evet arkadaşlar, tabelalara da uyuyoruz. Tüm kurallara ve arabamızı temiz tutuyoruz.
Ne diyor?
Öykümcüm gibi kirletmiyoruz. Değil mi Öykümcüm?
Ne diyoruz ya?
Öyküm ne yapıyor arkadaşlar? Sakızını yiyor, kağıdını yere atıyor. Hayır. Ben de o zaman Öyküm'ü uyarıyorum. Diyorum ki sakın yere atma. Arabadan inince çöpe atacaksın.
Ama arabada çöp yok ki.
Arabada yok da inince atabiliriz ama. Değil mi? Ay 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 yine sarsılıyorum ya.
Şimdi altımda.
Bu ne ya? Ay. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar, bir de hızlı sürmüyoruz. Arabayı ay. <laughs> Arabayı hızlı süren olursa ve böyle kötü süren olursa uyarıyoruz. Değil mi Öykümcüğüm? Evet, şimdi radyodan müzik açabilir miyiz acaba?
Dur.
Kırmızıda durdum.
Evet, kırmızıda durduk arkadaşlar.
Yaya için.
Evet, kırmızı yanıyor, durduk.
Radyoda.
Radyodan müzik açıyoruz. Onu da çok yüksek sesle açmıyoruz arkadaşlar. Kendimiz duyacağımız şekilde açıyoruz değil mi Öykümcüğüm? Bileziğine bakabilir miyim? Ağzında ne var? Sakız mı var senin yine?
Hı hı.
Seni. Wow, Uğur böcekli mi? Aa. Ya çok yüksek açıyorsun.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya? Baban da tüm kuralları çiğniyor Öyküm. Aa, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Babaya ceza verelim mi Öyküm? Hak etti.
Ne güzel.
Kırmızı ışıkta durunca onu gıdıklayalım. Bence hak etti. Kurallara uymuyor.
Arkadaşlar.
Ya da polislere haber verelim babana ceza yazsınlar.
Arkadaşlar.
Aa, yine ya. Aa, ne oluyor? <laughs> <laughs> Öyküm ya.
Arkadaşlar şöyle yaptınız ya.
Efendim.
Şöyle bileziğinizi kıvıracaksınız.
Neden?
Sonra şöyle parmağınızı yapacaksınız. Yüz koyuyor.
Evet. Ha, hem bilezik hem yüzük. Çok zekice. Evet, şimdi Öyküm baban kırmızı ışıklarda durduğu anda ne yapıyoruz?
Gıdıklanıyor.
Babanı gıdıklıyoruz. Bunu hak etti. Neden? Çünkü kurallara uymuyor. Bak şimdi hızlı sürüyor. Müziği de... Ay, ay ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ya?
Bak ya, herkesi geçiyor, gördün mü Öykü?
Ay.
Biz ne anlatıyoruz burada, sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Baban cezayı hak etti Öyküm. Bence hatta ne yapalım biliyor musun? Polislere haber verelim, ceza yazsınlar.
Yastığın burada ne işi var ya?
Nasıl fikir? Aa, Öyküm'ün yastığı da burada.
Yastığın ne işi var?
<laughs> Arkadaşlar o yastıkla Öyküm uyuyor arabada, biliyor musunuz? Öyküm arabada uyumayı çok seviyor.
Arkadaşlar bir kez burnum kanamıştı bak.
Aa evet, bakın burnu kanadı Öyküm'ün, o yastığı yıkayacağız.
Krem isteyen.
Aa, arabada krem de varmış.
Evet.
Öyküm eline krem de sürmeyi çok sever. Bunu da burada görmüş oldunuz. <laughs> Öyküm bileziğini çek, krem olmasın lütfen. Öyküm kırmızı ışıklara yaklaştık. Hazır mısın? Şimdi gıdıklamaya başlıyoruz, tamam mı? Dur birazdan. Evet şimdi duruyor. Ve durdu. Hadi başlıyoruz.
Hayır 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 hayır. Bak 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 ya bak bir şey yapacağım bak. Bak yapacağım. Hayır hayır. Bak şimdi bak şimdi.
Sen bunu hak etmiştin.
Arabayı çarpacaksın az kalsın.
Evet. Kurallara uyacaksın. He, tamam tamam tamam.
Bak size atarım bak.
Tamam yeter tamam.
Size atarım bak.
<laughs>
Ben seni küslüyorum.
Bak atarım size ha, haberiniz olsun.
He. Sen de kurallara uyacaksın. Arabada kurallara uyulur.
Allah Allah.
Arkadaşlar.
Efendim Öykümcüğüm.
Bak.
Evet.
Şimdi ben şöyle yapabiliyorum.
Nasıl yapıyorsun?
Çek ayağını.
Çektim ayağımı. O ne demek? Aa, ama oralar pis, kalk anneciğim. Kıyafetin kirlenir. Evet arkadaşlar, biz böyle trafik kurallarına uymayı çok seviyoruz ve Öyküm hepsini biliyor gördüğünüz gibi.
Bak bu amca duyuyor.
Evet. Öyküm de gördüğünüz gibi tüm kuralları biliyor. Hatta annesini babasını uyarıyor. Diyor ki hayır diyor, kırmızı ışıkta duracaksın, geçiyorsun diyor. Ay yine başladı. Siz de lütfen anneniz babanızı uyarın. Kırmızı ışıkta geçmesinler. Emniyet kemerini bağlasınlar. Bunlar çok önemli. Ve babası gibi çılgın babaları polislere şikayet edelim. Ceza yesinler. Ondan sonra görsünler günlerini, bir daha yapamasınlar. Böyle ay kötüsün.
Böyle kötü sürmesinler. Hatta hızlı sürmesinler. Çok güzel, herkes güzel güzel araba sürsün, hiç kaza olmasın inşallah. Bu bir kamu spotu. Ay, <laughs> videosuydu. Ay, ay Allah'ım yarabbim yine. Ay, ay tövbe estağfurullah, başım döndü ya arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bize abone olmayı, yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Biz seni gıdıklarız, biz seni gıdıklarız, biz seni gıdıklarız. <laughs>